Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi sevgi, sadakat ve mutlulukla geri getirir ve daha sonra tekrar güzel, mutlu bir hayat sürmenizi sağlar. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızlar ve bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip ederlerse herkese ücretsiz yıldızlama işlemi yapıyoruz. Bizi takip etmeniz yetiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere Bereket işlemi yapıyoruz. Bereket işlemi nedir? Bereketinizin açılması, haklarınızın açılması ve her şeyinizin düzelmesi için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında 20-25 gün içinde bütün sorunuzun, bereketinizin hepsinin düzeldiğini göreceksinizdir. Yapmanız gereken adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız sizlere orada ücretsiz yıldızlanma bakımı yapıyorum. Bu ücretsiz yıldızlanma bakımı nedir? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve kalkması için de ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalında bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlanma bakımını yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu DM'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.